Okulumuz bir yıl süren İngilizce ve Arapça hazırlık sınıflarıyla ana dilde öğretici, aracısız dil kullanarak yurt içi ve yurt dışı eğitim destekli imkanlar sunuyor.
Ve ayrıca az sayıda on beş kişilik sınıflarıyla rahat bir eğitim imkanı sağlamaktadır.
Hazırlıktan onuncu sınıfa kadar sosyal etkinlik ağırlıklı bir eğitim verilirken on bir ve on ikinci sınıflarda akademik anlamda üniversiteye hazırlık, koçluk sistemiyle eğitimler veriliyor.
Okulumuzda iki yıl süren bir üniversite hazırlık programımız var ve bu iki yıllık süreçte öğrencilerimizi birebir takip etmekteyiz. Her beş öğrencimize bir koç öğretmen düşüyor ve deneme sınavları da dahil gelişimlerini birebir takip ediyoruz. Üniversite sınav sonuçlarımız da bu nedenle gayet iyi.
Teknoloji Kulübü ile birlikte Teknoloji Atölyesi'nde öğrenciler Arduino ve Python gibi yazılım kursları ile programcılık öğrenerek burada yaptıkları projeleri TÜBİTAK ve Teknofest gibi platformlarda sergileyebilmektedirler.
Okulumuzda bulunan fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarlarında öğrenciler çalışmalar da yapabilmektedirler.
İsteyen öğrenciler sanat ve musiki alanlarda yapılan kurslara da katılabilmektedirler. Konferans salonunda yazar, şair gibi ünlü kişilerle tanışma fırsatı bulabiliyoruz.
Okulumuz açık ve kapalı spor salonları ile her dalda spor yapma imkanı sağlıyor. Türkiye'nin ilk İmam Hatip Lisesi olarak hedeflerimiz doğrultusunda devam ediyoruz.